Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlarının iki bin yirmi iki için hazırlamış olduğu, e, soru bankasının eşkenar üçgen test bir kısmıyla devam edelim. Birinci sorumuz ne diyor bakalım. Birinci sorumuz şöyle diyor arkadaşlar. Bir eşkenar üçgen verilmiş. Eşkenar üçgen olduğuna göre A F eksi A D farkı nedir diye soruyor bize. Hemen biz bildiğimiz şeyleri yazalım. Eşkenar üçgen dendiği zaman önce açılarını yazıyoruz. Buradaki açı altmış derece, buradaki açı mecburen otuz derece olacak. Buradaki açı altmış derece, buradaki açı otuz derece. Bizden A F eksi A D farkını istiyor. altmışın gördüğü beş kök üç ise otuzun gördüğü beştir. doksanın gördüğü ondur arkadaşlar. doksan otuz altmış üçgeninde altmışın gördüğü dört kök üç ise otuzun gördüğü dört, doksanın gördüğü de sekiz olacak. Demek ki eşkenar üçgenimizin bir kenarının on dört olduğunu bulduk. O zaman buraya dokuz kalacak. dokuz artı beş on dört. sekiz artı altı on dört olacak. Bizden A F, A F yani dokuz eksi A D yani altının farkını istemiş. Bu da cevabımızı üç olarak çıkartacaktır. Evet, hemen geçelim bir sonraki soruya. Evet, A B C eşkenar üçgen E H A C'ye dik, B E dört dokuz verilmiş. Buradaki x değeri soruluyor arkadaşlar. Eşkenar üçgen dendiği zaman yine altmışları yazıyorum. Buradaki altmış altmış altmışları yazdım. Her zaman bunu yapmamız lazım. Buna göre devam edersek otuz derece. Şimdi buradaki değerler belli değil. O zaman biz şuraya bir A değeri yazsak otuzun gördüğü A ise doksanın gördüğü iki A oldu. Bu durumda arkadaşlar eşkenar üçgenin kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için dört artı iki A değeri dört artı iki A eşittir A artı dokuz değeriyle aynı olacak. Bunu bu tarafa atarsam A değerimiz beş olarak gelmiş oldu. Getirip şimdi A'yı yerine yazarsam otuzun gördüğü beş ise altmışın gördüğüne beş kök üç diyebiliriz. Burada da cevabımız B şıkkı olur. Geçelim bir sonraki soruya. Üçüncü sorumuz A B C dik üçgen C D E eşkenar üçgen. Şimdi şuradaki açımız altmış derece, buradaki açımız altmış derece, buradaki açımız da altmış derece. Ee, bize burayı sormuş. Öncelikle şuradaki kenara A diyelim eşkenar üçgen olduğu için. A, A, A dedik. Büyük üçgene baktığımızda, A B C üçgenine baktığımızda doksan var, altmış var. Buradaki açımız otuz derecedir. otuzun gördüğü A artı üç ise doksanın gördüğü iki A artı altı olmalı arkadaşlar. O zaman daha önceden yazılmış olan on üç artı A dediğimiz değer eşit olacak iki A artı altıya. altıyı bu tarafa atarsak yedi eşittir A. A değerimiz yedi olarak çıktı. Getir yerine yaz yediyi. Yazdık. otuzun gördüğü yedi artı üçten on ise altmışın gördüğü de on kök üç olmalı. O zaman cevap da A şıkkı çıkacaktır buradan.
Devam edelim. Devam, devam, devam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzla devam edersek A B C eşkenar üçgen B H A C'ye dikmiş. Bunlar verilmiş arkadaşlar. Eşkenar üçgen olduğu için yine altmışları yazıyorum. Burası otuz derece kalıyor. Şurası doksan derece, burası altmış derece olduğu için buradaki açı da otuz derece. Aynı şekilde burası da otuz derece olacaktır. Ee, bizden şu aradaki parçayı istiyor. Dikkat ederseniz bunlar birbirine paralel. Aradaki mesafe iki birim. Paralel doğruların her noktasındaki mesafeleri aynı olduğu için şurası da iki birimdir. otuzun gördüğü iki ise doksanın gördüğüne dört dememiz yeterli olacak. Zaten bize burayı sormuş. Evet, geçelim beşinci soruya. Evet, A B C eşkenar üçgen yine demiş. O zaman ben şu altmışları bir yazayım. Şuraya altmış derece yazdım. Eşkenar üçgende bu şekilde bir diklik geliyorsa burayı otuz otuz böler arkadaşlar. Konu anlatım kısmında bakabilirsiniz. otuzun gördüğü iki kök üç ise doksanın gördüğü dört kök üçtür. Burası da dört kök üç. E, otuzun gördüğü iki kök üç ise altmışın gördüğü kök üç katından dolayı altıdır. Bilmiyorum işimize yarar mı? Yarayacaktır. Şurayı bulmamız gerekecek çünkü. E, altmışın gördüğü sekiz kök üç ise otuzun gördüğü sekiz olmak zorunda. doksanın gördüğü de on altı olmak zorunda. Demek ki burası on. Yani bir kenarının on altı olduğunu söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bizden istenen B H. B H nedir? on. H, B E nedir? B E de sekizdir arkadaşlar. İkisinin toplamı istenmiş. Cevabımız burada on sekiz olur. Evet, altıncı soruyla devam edelim. Nilsu resim çizerken dağ resmi yapmak için A B'nin cetvelindeki hazır eşkenar üçgenleri kullanmıştır. A B uzunluğu dokuz ise e, Nilsu'nun çizdiği resmin çevresi nedir? Arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen, bu ikinci bir eşkenar üçgen, bu da üçüncü bir eşkenar üçgen. A B C'nin toplamına bize dokuz demişse üç A, üç B, üç C'nin toplamı sorulur. Cevabımız burada yirmi yedi olur. Evet, devam edelim arkadaşlar. A B C eşkenar üçgen D F A C'ye dik olarak verilmiş. A F D F ile D B ile eşit. A F D B ile eşit olarak verilmiş. Eşkenar üçgen olduğu için ilk yapmam gereken olayı söylediğim gibi yapıyorum. altmış altmış altmış, yani her zaman bu olayı yazmamız gerekiyor. Sonra bulabildiklerimize bakacağız. Ters açıdan dolayı otuz. E, iki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için şurası otuz ya da altmış doksan otuz. O zaman şu da buna eşit olarak çıktı. Şimdi bizden istenen A B C üçgeninin çevresi yirmi yediymiş arkadaşlar. yirmi yedi. E, çevresi yirmi yedi ise bir kenarına dokuz diyebiliriz. Şuraya e, x demiş olsak bizden de D F istiyor. D F neresiymiş? D F şuranın tamamını istiyor. Hmm, güzel. E, buraya x demiştik. Buraya da x derim. Şuraya da x derim. otuzun gördüğü x ise doksanın gördüğüne iki x derim. O zaman eşkenar üçgenin bir kenarı üç x, üç x eşittir dokuz, x eşittir üç olarak geldi. Getirdin yerine yazdın. Buraya üç yazdın. Sonra bakıyorsun. Şuradaki dik üçgene göre bakıyoruz arkadaşlar. Buradaki dik üçgen. doksanın gördüğü on iki, otuzun gördüğü altı, altmışın gördüğü burası altı kök üç olarak bulunacak. Bizden zaten istediği yer D F uzunluğuydu. D F uzunluğunu altı kök üç olarak bulmuş oluyoruz. Geçelim. Eşkenar üçgen yine demiş. altmışları yazdık. Şurası altmış. Bilinenleri yazalım. Bir kenarının sekiz olduğunu biliyorum. O zaman tüm kenarlarına sekiz dedim. İkizkenar üçgen gibi düşünelim arkadaşlar. İkizkenarda tabanda sayı varsa indirdi ki bitir işi demiştik. Burası doksan derece. Toplam uzunluk sekizdi. Burası dört. Buraya da üç kalacak toplam uzunluk yine dört olsun diye. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç olarak geldi. E, o zaman burada arkadaşlar artık dört kök üç Pisagor bağıntısı uygulayabilirim. dört kök üçün karesi, dört kök üçün karesi artı üçün karesi eşittir x'in karesine. kırk sekiz artı dokuz eşittir x kare, dokuz, sekiz, yedi, elli yedi Sinop oldu arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. Devam. dokuzuncu soruyla devam ediyorum arkadaşlar. A B C eşkenar, A H D ikizkenar. Bir dakika. A H D, A H D ikizkenar dik üçgen. He, şurası kırk beş. Şurası eşkenardan dolayı otuz otuz bölecek. Şurası otuz. Şu aradaki açıya da on beş derecelik açı kalacak. Bildiklerimizi yazalım da ondan sonra sıkıntı çıkmasın. doksanın gördüğü on ise otuzun gördüğü beş, altmışın gördüğü beş kök üç oldu. Şimdi bu üçgen ikizkenar dik üçgen olduğuna göre burası da beş kök üç oldu. Ee, ikizkenar dik üçgende neydi? Kenarların kök iki katıydı. beş kök üç, beş kök üçün kök iki katı beş kök altıdır. O zaman cevabımız burada arkadaşlar E şıkkı olur. Devam edelim. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. A B C eşkenar üçgen, bunlar paralellikleri verilmiş. A B C'nin çevresi, A B C'nin çevresi on sekiz ise bir kenarının biz altı olduğunu hemen söyleriz. Ee, bizden A K uzunluğunu istemiş. Şuraya da X diyelim arkadaşlar. Şunlar paralelmiş bakın. Bu üç parça birbirine paralelmiş. Şununla da bu paralelmiş. Güzel bir şey. Evet, hoş bir şey. Şuradan devam ettirdim. Bakın arkadaşlar. Şuraya devam ettirdiğimde ne gö- görerim? altmış derece buralar artık olacak. Çünkü paralellik var, yöndeşlikler var. altmış derece. Şurası aynı şekilde altmış derece. Buradaki açı altmış derece. Şu uzunluk ne ise buradaki uzunluk aynı. Şuradaki uzunluk ne ise buradaki uzunluk aynı. Paralel kenar gibi düşünün. Ee, o zaman şurası altı eksi x kadar. Bakın arkadaşlar şurası ve şuranın toplamı bununla aynı. Buradaki eşkenar üçgen olduğu için altı eksi x kadar oldu.
Şurası. Şuradaki uzunluk altı eksi x. Bununla da bu toplam aynı. Ee, şuraya x demişsek şuraya da x deriz. Şuraya kadar x deriz. Bununla da bunun toplamı x'e eşit olmuş oluyor. Şurası da altı. O zaman mavi boyalı bölgenin çevresini yazıyorum. altı var. Şuradan x var. Bir tane. Bir tane x de burada var. Artı x burada var. Ee, şuraya bir bakalım. Başka bir şey vermiş mi? Hmm. Mavi ile boyalı kısmın çevresi on dörtmüş. Tamam. Ee, burası altı eksi x var. Bakın altı var, x var. Bu tarafta x var. Burada altı eksi x var. Bunların toplamı da on dört olarak biliniyor. Eksi x ile artı x birbirini götürsün. on iki artı x on dört ise x buradan iki olarak bulunur. E bize neyi sormuştu zaten? X'i sormuştu. X dediğimiz yeri de iki olarak bulmuş olduk. Evet, şimdi bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Eşkenar üçgen demiş. A B C eşkenar üçgen, hemen altmışları yazdım. altmış, altmış, altmışı yazdım arkadaşlar. Şurası bir kenarı x olduğu için şurası x eksi yedi kadar. Burası x eksi üç kadar. Şuraya da y dediğimizde. Eşkenar üçgenin farklı renklerdeki iki parçasının çevreleri birbirine eşit olduğuna göre x nedir diye soruyor. Buradaki on artı x artı y. on artı x artı y. Mavi ile boyalı yer iki x eksi on artı y. iki x eksi on artı y olacak. Artı y'ler birbirini götürsün. X'i bu tarafa atarsam x kalacak. Eksi onu buraya atarsam yirmi olarak bulunmuş olacak. Demek ki bir kenarı, yani x dediğimiz değer burada yirmi olarak çıkacakmış. Geçelim on ikinci ve son soruya arkadaşlar. Bu testin son sorusu. Ee, bunu katlama olarak yapmış. Bakalım ne diyor? Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renk olan eşkenar üçgen biçimindeki kağıt D doğrusu boyunca katlanınca A noktası A C doğru parçasının orta noktası olan H noktası ile çakışıyor. Evet, buraya çakışmış. Yani buna göre simetrisini aldığınızda şununla şu eşit olacak şekilde aldınız. Burayla da burası eşit olmuş oluyor. Ee, çakışıyor şekil ikideki gibi. E F dört kök üç olduğuna göre şekildeki mavi bölgenin çevresi nedir diye soruyor bize. Hmm. A C'nin orta noktası. Aa, evet, çok güzel. A C'nin de orta noktasıymış. Onun için şunlar da eşit. Buradaki açının altmış derece olduğunu görüyoruz. altmışın gördüğü dört kök üç ise otuzun gördüğü dört, doksanın gördüğü sekizdir. O zaman burası sekiz ise şurası sekiz, burası sekiz, burası dört, burası yine sekiz olacak eşkenar üçgenden dolayı. Burası da on altı. Ne demiştik? Mavi bölgenin çevresi nedir diye soruyor. üç tane sekiz yirmi dört, on altı da buradan gelir kırk yapar ve sorunun cevabı C şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Bu soruyla birlikte bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.